Cumhuriyet Halk Partisi Kahramanmaraş İl Teşkilatı, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutlamak amacıyla planlanan ancak ertelenen Cumhuriyet Balosu'nu gerçekleştirdi.
Ne demişti Mustafa Kemal Atatürk? Benim iki büyük eserim var. Biri Cumhuriyet, diğeri Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Bu gecikmiş anlatamamanın verdiği o arayı bir an önce kapatmamız gerekiyor. Buna bütün kalbimle inanıyorum. Eğer bizler halkımıza Cumhuriyet'in fazilet olduğunu anlatabilirsek, ama nasıl fazilet olduğunu anlatabilirsek, Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırabiliyorsak, eğer biz Cumhuriyete ulusal egemenliği katabiliyorsak ve bunu da halkımıza anlatabiliyorsak ancak Cumhuriyet değer kazanabilir. Yoksa Cumhuriyet yazısı sadece tabelada yazan Cumhuriyet yazısı olarak kalır. Daha çok çalışacağız. Daha çok çalışmak zorundayız. Çünkü demin de anlattım, Cumhuriyet'in değerlerini bu ülkeye kazandırmak için ilk hedefimiz iktidar olmalı arkadaşlar. İlk genel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara taşımak için çok çalışacağız.
Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyeti. Bugün hep birlikte bir kez daha Cumhuriyeti kutlayacağız. Mustafa Kemal Atatürk'ü anacağız. Şehitlerimizi, gazilerimizi anacağız ve Türkiye Cumhuriyeti'nin ilelebet payidar kalması için bir kez daha hep birlikte omuz omuza olacağız sevgili dostlar. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyeti diyorum. Sağ olun, var olun.
Bu kıymetli konuşmalarından dolayı Cumhuriyet Halk Partisi Kahramanmaraş Milletvekilimiz Sayın Ali Öztunç'a teşekkür ediyoruz.